Şimdi gelenler sadece kadınlar değil, gelenler üniversite öğrencileri, girişimciler, geniş bir kitle geliyor oraya. Çünkü dediğim gibi sadece kadınlar değil, biz girişimcileri ve teknoloji konusunda adım atmak isteyen herkesi Odalar Borsalar Birliği ile beraber teknoloji günlerini yapıyoruz. Edirne'ye ve hani pek çok ile gittik. Sonuçta kısıtlı bir kaynak. İşte bu bizim üyemiz olan 161 dernek üyesi ve onların bağlı olduğu şirketlerle beraber farklı farklı pek çok proje yapılıyor. Bu projelerle de aslında sayıyı arttırmaya gayret ediyoruz. Teknolojide Kadın Liderler Eğitim Programı'nda bir yıl boyunca tam 12 ilde 200 girişimci ve üniversite öğrencisi arkadaşımıza yönelik programlar düzenliyoruz. Ne yaptık orada? Sizin dediğiniz gibi işte blockchain, NFT, dijital cüzdan, e-ticaret gibi temel eğitimleri veriyoruz. Siber güvenlik, sosyal medya yönetimi gibi eğitimleri veriyoruz. Biraz daha hani uzmanlaşmaya yönelsinler, biraz daha böyle heveslendirilecek eğitimler olsun diye. Ondan sonra bir sınavdan geçiriyoruz ve sertifikasını başarıyla tamamlamış olan arkadaşlara bu sefer teknik uzmanlık eğitimleri verilecek.
Hımm.
İşte ne bileyim iş analisti gibi böyle işte yazılım alanlarında Java gibi teknik uzmanlık eğitimlerine geçecek. Farkındayız. Neden? Şimdi bir kere pandemi büyük bir değişim yarattı biliyorsunuz. Hani e-ticaretin farkındalığının arttırılmasında hepimiz biliyoruz kaç yıl ileri gittik bir anda teknoloji anlamında. Hepimizin annesi babası dahil olmak üzere yaşı 60'ın 70'in üzerinde olan kişiler de gayet güzel sosyal medya kullanır, gayet güzel teknoloji kullanarak alışveriş yapar hale geldiler.
Evet.
Şimdi farkında olmak başka, adım atmak başka bir şey bana göre. Adım atabilmek için bir özgüven gerekiyor. Yani bu özgüvenin olabilmesi için de bilgi gerekiyor. Bu bilgiyi çevrenizden duyarak o yapmış ben de yapabilirim diye kazanabilirsiniz. İnternetten okuyarak kazanabilirsiniz veya bir okula işte bizimkiler gibi projelere vesairelere giderek kazanabilirsiniz. Dolayısıyla bir farkındalık var mı? Var. Evet, burada özellikle hani bu yeni e-ticaret platformları sayesinde onlar gösterdikçe, reklam yaptıkça bak burada bu kadar yerel üretici var ve her biri artık benim buradaki bir satıcım, bir üretici noktam haline geldi dedikçe herkes ah benim de aslında bir fikrim var, benim de bir ürünüm var, benim de bir hizmetim var demeye başladı. Şimdi başladıktan sonra adımı nasıl atacağına dair fikri olmayan kişiler olabilir. Dolayısıyla bu konudaki tüm webinarlar, konuşmalar, yazılar, eğitimler hepsi çok değerli. Çünkü bütün bunlar sayesinde o kişi bir noktada yakalanacak, bunlardan bir tanesine maruz kalacak ve ondan sonra işte o aradığı fikri, işte hayatın çıkış noktasını yakalayacak ve ondan sonra ilerleyecek diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu tür çalışmaların hepsinin sayısının artması, örneklerin artması gerekiyor. Bu sayede özgürlük yaratır, doğru. Çünkü bence özgürlük parayla da gelir, güvenle de gelir. Çünkü güven geldiğinde zaten her şeyi yapabilirsiniz'e inananlardanım ben.
Şimdi tabii hani maç günleri her zaman, yani derbi varsa eğer o evet evde oturulur, maç seyredilecek, pizza söylenir. Ya da mesela işte önemli dizi son günü ise, bir araya gelindiyse, bir doğum günü partisi varsa, hava kar yağıyor, ne yapacağım, evde oturacağım, dolayısıyla bir pizza söyleyeyim. Eskiden yani böyle hani rush diyoruz biz ona, yoğunluk saatleri, böyle çok böyle bildiğimiz saat zaman dilimlerindeydi. Ama artık özellikle hibrit yapıdan sonra, özellikle gençlerin kategoriyi domine etmelerinden sonra şeyler karıştı. Günün her saatinde bir rush yaşıyor olabilirsiniz. Ama hani biz zaten hani buna odaklı olduğumuz için, buna çok kolay adapte olabilen bir kategori olduğumuz için fark etmiyor. Her şekilde servis verebiliyor oluyoruz. Bu arada biz kendimizi fast food kategorisi değil, QSR kategorisi olarak adlandırıyoruz. QSR kategorisi fast food kategorisini de içine alan bir yapı halinde adlandırıyoruz artık. Yani fast food firmalarının da tamamı QSR çatısının altında toplanıyor. Dijital bizim en önemli iletişim mecramız müşterilerle. Çünkü biz görece daha düşük pazarlama bütçesiyle çalışıyoruz. Nereye harcamalıyız paramızı diye, nereye odaklanmalıyız diye bakıyoruz. Ve son dönemde de pandemiden önce başladığımız bir şeydi bu, stratejiydi bu açıkçası. Tamamen bütün pazarlama yatırımlarımızın tamamını dijital tarafta harcamaya karar verdik. E-spor bizim için çok önemli bir mecra oldu. Bunu sahiplenen ilk ve sahiplenmeye devam eden QSR markası olduk ve bunun da avantajını çok gördük açıkçası. Biliyorsunuz Zula, belki duymuşsunuzdur, Türkiye'de yazılan ilk yerli oyundur. Zula'nın resmi yiyecek sponsoru olduk ama sadece işte Zula menüsü yapayım vesaire şeklinde değil, oyunun içerisinde de Little Caesars'tan yaptığı alışveriş karşılığında ekipman, altın vesaire kazanmasına yol açan bir işbirliği haline getirdik bunu. Dolayısıyla şeyin içerisinde, yani oyunun içerisinde yer alma mantığı ile bunu kurguladık. İstanbul Wildcats takımının aynı zamanda sponsoru olduk ve hani e-spor camiası bizim için çok önemli oldu. Tabii ki hani entegrasyon bizim için olmazsa olmaz. Demin saydığım o third party kanallarla böyle pıt diye yani ilk entegre olan şirket olmak bizim için her zaman çok önemliydi. Yani kaslarımızı bu anlamda çok kuvvetlendirdik diye görüyorum. Ve hani diğer mecralarla, reklam mecralarıyla müşteriyle buluşmak çok önemli ama dijitali iyi kullanmak, o datayı iyi değerlendirebilmek, müşteriyi iyi dinleyebilmek dijitalde daha kolay ve daha verimli oluyor diye düşünüyorum ben.